Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videoda önceki videolarım gibi beğenip like atarsınız. Ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden sizler için yepyeni kareler aktarmaktayım arkadaşlar. Ünlü oyuncularımızın en son aşk dolu fotoğraflarını, oğulları Karan'la fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum arkadaşlar. Emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.